3A sınıfın ressamları yapraklarla hayvanlar yaptı. Çünkü 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü. Sonra onlara yemek getirecekler, besleyecekler onları mamalarla. Bakayım. Elini kaldır Eymen. Evet.
Eğer karşıma tavuk çıkarsa üçüncüyü yapacağım.
Bakayım. Bakayım Hira.
Klasik çağda dinozorlar.
Bakayım Irmak. Deniz nerede? Evet.
Bu arada hayvanları koruma gününde tavuk çıkar.
Ben tilki ve kılıç balığı yaptım.
Sen Kuzey, Tilki.
Tilki yaptım.
Sen Efe?
Kaplumbağa, solucan ve
Karardı. Heh, timsah. Evet Yağmur sen?
Ben balık yaptım.
Balık. Sen?
Ben balık ve kaya balığı yaptım.
Tamam Eymen. Emine?
Ben mantar, sonra örümcek, yılan.
Yılan. Sen Çağan?
Ben roket adamla vatoz yaptım.
Sen Elia?
Ben kaplumbağayla yılan yaptım.
Sen? Deniz?
Ben tilki ve balık yaptım.
Sen?
Ben tilki balık yaptım.
Evet. Sen?
Ben Dimorphodon, Arkeon, Plesiosaurus ve Megalodon savaşı.
Yaz. Wow, sen?
Ben kız ve erkek yaptım, bir de köpek yaptım.
Evet, sen? Tilki. Sen?
Kuş.
Kuş. Sen?
Hava balonu.
Yağız? Ne?
Hava balonu.
Evet, sen?
İki tane kuş, bir tane kız, bir de kedi.
Evet, sen?
Ben bir tane balık, bir tane de kaplumbağa yaptım.
Sen?
Aslan, peygamber böceği ve vatoz.
Evet, sen?
Ben kedi yaptım. Böyle güzel bir tane kedi yaptım. Bir de böyle balık yaptım.
Balık yaptın. Sen?
Ben balık yaptım. Tilki yaptım. Tavşan yaptım.
Evet, sen?
Balık.
Balık yaptın. Sen?
Balık yaptım.
Sen?
Ben canavar. Ben çok